Doktor Ömer Coşkun'dan her bedene lazım set.
Sizler için güzel bir kampanya hazırladık. Belki daha önce benden duydunuz. Her bedene lazım. Her bedene ne lazım? Bir beyin lazım. Beyin. Beyin olmadan olmaz. Her bedende bir beyin var. Beynin ihtiyaçları var. Gözün, kulağın, burnun, dilin, dudağın, tiroidin, kalbin, akciğerlerin ihtiyaçları var. Peki neler hazırladık gıda olarak? Size muhteşem bitkiler. Sayıyorum. Önce Panax, çoban çökerten. Sonra çörek otu, özel soğuk pres yöntemiyle hazırlanmış yağının kapsülü. Sonra yine her bedene lazım multivitamin, koenzim Q on ve multivitamin. Bakın bunlar her bedene lazım. Koenzim Q on hücrelerde çok önemli işler görüyor. Vitamin de yediden yetmişe herkese lazım. İşte muhteşem bir kampanya. Ebe gömecili bugüne kadar milyonu aşan insana tavsiye ettiğim, herkesin memnun olduğu, mutlu olduğu, soğuk suyla içilen güzel bir çay. İşte beş ürün her bedene lazım. Biz kısa bir süre için on beş çeşit bitkiyi de bu sete hediye olarak ekledik ve sizlere ulaştırıyoruz. Dolayısıyla her bedene lazım multivitamin, yani birçok vitamini içinde barındıran güzel bir ürün. Hücrelere lazım koenzim Q on, Allah Resulü'nün hadisiyle övülmüş çörek otu, Panax çoban çökerten ve dünyada ilk defa soğuk suyla demlenen harika bir çay. Bu beş güzel ürün, her bedene lazım olan bu beş ürüne ilaveten on beş çeşit bitki, melisa, ebegömeci, funda, biberiye, amber çiçeği, çörek otu, yedi türlü, nezle otu, aslan pençesi, kırk kilit otu, zencefil, kişniş, lavanta, zeytin yaprağı ve ekinezya. Tam yirmi çeşit ürün, her bedene lazım bu muhteşem gıdalar size bir telefon kadar yakın. Bu bitkileri sizlere katkısız gönderiyoruz. Türkiye'nin En güzel bitkileri katkı maddesiz bir şekilde tam on beş çeşit bitki rahatlıkla çay yapılabilir, çorbanıza konabilir. Bu bitkilerle birlikte hatim C D'miz, fitoterapi kitaplarımız hediye olarak gönderilecektir. C D'miz de kolinin içinde bir telefon kadar yakın.
Hemen sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmiyi arayarak siz de bu fırsatlardan yararlanabilirsiniz.
Peki bu ürünlerin patenti var mı? Sertifikası var mı? Hepsinin. En başta Panax. Zaten Türkiye bu ürünü yakından tanıyor. Panax'ın en güzel tarafı güvenlik sertifikasıyla birlikte geliyor. Orijinal Panax ıslak imzalı, efendim parmak izi bile var üstünde ve size bir telefon kadar yakın. Bütün bu ürünleri kimler kullandı? Yeniden Hayat dergilerimizde izleyebilirsiniz. Yeniden Hayat dergilerimiz w w w nokta dogadan haber nokta com sitesinde ücretsiz olarak indirilebilir. Ayrıca sizler için hazırladığımız birçok bilgi, yazdığımız iki fitoterapi kitabı yine oradan ücretsiz indirilebilir. Tabii ki biz Yeniden Hayat dergimizi de kargonun içinde hediye olarak size gönderiyoruz. Bakın, bu Türkiye Cumhuriyeti Türk Patent Enstitüsü'nün marka tescil belgesi. Her bedene lazım markasını on yıllığına tescilledik. Bu bitkiler size en kısa sürede ulaştırılacaktır. Bu bitkilerle birlikte neler var? Tekrar sayalım. Damarlara faydalı olabilecek çoban çökerten, Panax çoban çökerten. Birçok konuda size yardımcı olabilecek çörek otu yağı kapsül, her hücreye lazım koenzim Q on, her bedene lazım multivitamin ve yanında soğuk demlenen harika bir çay. Kısa bir süre için on beş kutu bitki bu sete hediye. Dolayısıyla yüz otuz liraya kargo dahil, K D V dahil tam yirmi çeşit ürüne sahip olabileceksiniz. İşte soğuk kış günleri kapıda. Bu kışı rahat atlatabilmek, daha güçlü, daha zinde yaşamak için size bir fırsat. Hemen arayın, kaçırmayın. Saygılar sunuyorum.
Hemen sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmiyi arayarak siz de bu fırsatlardan yararlanabilirsiniz.